Şöyle diyelim bakın. Şurası şöyle 4 kat yapacağız. Burası bu bitmiş hali olacak yani arkadaşlar. Ben size küçücük bir göstermek istiyorum. Şöyle. Şöyle bir zincir çekiyorum. Alttaki ipimi tığımın üzerine alıyorum ve örüyorum. Şu şekilde alıyorum. Örüyorum. Tek kat yaptığınızda daha önce tek kat çalışmaları da yapmıştık. Şöyle patik kenarlarına bağcık olarak da yapabilirsiniz. Çanta kenarlarınıza da yapabilirsiniz sap olarak. Bu şekilde, pardon, küçük yaptığım için hemen bitti ipim. İpimizi oldukça büyük yapın ki arkadaşlar. Şu şekilde bağcığımızı tamamladım ben. Şöyle yakından da gösterelim. Evet, bağcığımızı da gösterdikten sonra şöyle çatal iğne taktım ben buraya. Şurada alırken biliyorsunuz burada açıklık bırakmıştım. O zaman söylemiştim size bağcık geçireceğiz buradan diye. Bu şekilde bağcığımı geçireceğim. Ben hemen geçirip geleyim arkadaşlar, uzun sürmesin.